Ben kahve almıştım da sonra biraz kalktım da. Ya kalkmasaydınız iyi olmuyor muydu ya, Allah Allah. Ya ben sizi doldururdum. Daha Üf ya. Umarım bir şey olmamıştır. Not defterimde. Not defterini verir misin? Not defteri ver. Not defteri ver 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 ver. ver. Sus sus. Babam onu alacakmış. Göstersin sınıf arkadaşım dedi. O göster bakalım bana bir. Ne, nasıl bir şeymiş. Hı? Hadi ver bakalım. Benimki böyle. Karpuzlu karpuzlu. Benimki normal bir karpuz türü. Şey var şöyle açılı kapalısı. Yani bant koymuşlar. Ya ne bandı ya? Aralık iki bin yirmide başlamışız. Görmüyor musun? otuz bir Aralık'ta mı başlamışız? Ben yok muydum? Herkesin okulu vardı gibi. Ne zaman başlamışız biliyor musun? Ben bu not defterini bu başlamışız. bir Ocak'ta okullar başladı biliyor musun sen? O zaman biraz geç oluyordu. Tam, e, tamam mı? Konuşmuyor benimle ya. Vallahi kafayı sıyırdı. Ay gelsem mi ya hanımefendi? Yok yok gelmeyin de bu saatte nasıl geliriz? Bilmiyorum ben. İşte çocukların geç kalmaması nedeniyle işte çocuklar geç kalır ama işte ben geç kalıyorum. Çay iç, çay içiyorum, öteberi bir şeyler yiyorum. Kraker de çok lezzetliymiş. Teşekkür ederim. Bisküvi çok lezzetli olmuş. Kremalı bisküvileri çok seviyorum ben. O da hep yanımda bulunsun. Ben de o krakerleri seviyorum. Ben gidiyorum, gidiyorum, ben gidiyorum. Acele etmenize gerek yoktu ya. Bir şey ben acele edeceğim. Evet arkadaşlar. Çocuk unutkanlığından dolayı. Aynen öyleymiş. Ben size çantası getireceğim. Götüreyim beni. Çocuk unutkan, unutkan.
Evet, evet bir daha öğretmem seni vallahi şey yapıyorum. Al şunu. Al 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 al. Al seni çocuğum ya. Not defteri var mı? Benim elimde unutmuş. Allah Allah. Çantayı şuraya atalım beni. Ay aferin. Ya çocuk çakarsın. Evet, ona göre. Külahları değişir çocuklar. Ya siz bu kadar yaramaz değildiniz. Ben gerçekten yaramaz olacağınızı düşünmüyordum. Ya hakikaten biz yaramaz değiliz, akıllıyız ya. Aslında sizin için dersi bölmek istemiyorum. Oh ya. Sadece için uğraşıyorum hep ya. Bana zaten şey yapıyorsunuz ya. Of ya çocuk sus ya. Zaten bak konuyu böldüm. Allah Allah. Çocuğum ya. Şu anda düzgün düzgün yazacağım. Dikkatlice dinleyin. Hikaye yazacağız. Artık hikaye. Şey. Üst katta Asya var. Asya. Ya Asya yazma. Bak başlıklara Asya yazıyor ya. Allah'ım daha bir başlığı. Daha bir cümle söylemeden Asya yazıyor ya. Ya yazmasana çocuğum. Allah Allah. Bir kedi. Onu çok seviyormuş. Ve onun yanına gitmiş. Pisi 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 pisi. Demiş, sonra kedi onun yanına geldi. Ya çocuğum neden kalktın? Tuvalete gideceğim. Git çabuk git çabuk çabuk. Herkes yazmadan sen şey yapıyorsun. Aa. Gel pisi pisi. Gel pisi pisi demiş. Senin adını pisi pisi koydum demiş. Bu kadar. Ve zaten yazmıştım. Aman kaçıyor kaçıyor. Şimdi ders şimdi zil çalacak. Şimdi de yetiştiremeyecek ama.
Ben tuvaletimi yapacağım. Allah. Neyse çocuklar. Ya çocuğum sen suluk mu içiyorsun? Suluğu mu içiyorsun? Zamanında su ders zamanı yani ders zamanında su içilir mi ya? Sıyırdın mı sen? Ay Allah Allah. Bak. Aferin. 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 Allah Allah. Suyu dökmüşsün. Hayır düşersem görürsün. Suluğu bile yok bunun ya Allah Allah. Öğretmenim unutkandır. Suluğu ben nereden getireceğim şimdi? Suluğumuz bile yok hiç. Neyse benim suluğumdan içsin eğer susarsa, tamam mı? Yani bir diş suluğu suluğu var. Onlar içsin. Ben koyuyorum buraya. Tam düşer burada. Ondan sonra koyuyorum. Neyse çocuklar. İngilizce derse geçtik. Şimdi İngilizceyi açıyorsunuz. Bir canımı iyice sıktırmayın. Açın şunu hemen hadi hemen. İki saatimiz kaldı hadi. on dakika sonra. Bitirdik mi? He? Bitirdik mi İngilizceyi? Evet, evet, evet. Evet, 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 evet. Ya bağırmayın çocuklar benim dibimde. Allah Allah. Hadi. Çocuğum bak. Bak işte bak. Doğru yapmamışsın, yanlış. Yanlış. Doğru. Yanlış, yanlış, doğru, doğru. Doğru, doğru, yanlış. Ha. Allah Allah. Çocuğum çık çık çık. Allah Allah. Öğretmenim. Çocuğum çabuk ol. Elini. Kaç saattir orada elini yıkıyorsun be. Allah Allah. Yok gelmeyin. Sakın gelmeyin. Sakın ha. Hmm, gideyim şimdi. İngilizce aç çabuk. Tamam. Açıyorum. Aa, benim İngilizcem yok. Benim sadece resim defterim var. Perşembe günü varken de resim defteri. Ya! Resim defteri getiren parmak kalırsın. Yok, hiç kimse getirmemiş. Bir tek sen mi getirdin? Allah'ım yarabbim yani saldım. Bana sıhhat ver. Ya kız sen hiçbir şeye uymuyorsun. Okul çantalarına göre açılmıyor musun? Herkese fotokopileri neden verdim? O ben programları fotokopi verdim. Siz fotokopi verdiniz.
Ama yola gereksiz koyacak. Koymalı mıyız? Gereksiz bir şeyler koyarsanız tabii ki de çantanız daha ağır olmuş olur. İnanmıyorum ya. Allah Allah. Ne bakıyorsun ya? Yes, yes. Elle elle. Matematiklere geç.